Evet, artık montajın sonuna geldik. Şimdi e, biraz daha yapıştırma yapacağım ben arkadaşlar. Ama ondan önce bir kelebeğimiz var biliyorsunuz. Şu kelebeğimiz iki tane. Biri burada, birini ben yapıştırdım bakın. Biri de bu. Şimdi ikisi de aynı. Photoshop'la aynı. Biri büyük, biri küçük sadece. Ne yapacağım? Dokusunu kazandıralım önce. Dokusunu göstereyim. Bunda çok detay yapmamıza gerek yok. Bakın böyle. Şu güve kısmını, anteni var. Nasıl keseceğiz? Hadi bakalım. Yani bunlar bir kuruya dursun. Dalga dalga. Bakın şuradan çıtlattım. Buraya geldim, durdum. Tekrar geri döndüm. Şu antenlerine dikkat edin. Koparmamaya çalışın. Antenleri lazım. Kelebekler kaç gün yaşıyordu söylemiştim bir videoda. Kaç günde? yirmi bir gün müydü? yirmi dört gün müydü? Öyle hani bir gün değil yani. Biz hep öyle biliyorduk ya. Kelebekler bir gün yaşar. Öyle değilmiş efendim. Araştırmıyoruz arkadaşlar. Hemen birisi Facebook'ta bir şey paylaşıyor. Hemen inanıyoruz. Araştırmadan hop hadi bakalım WhatsApp'ta paylaş. Hemen boyuyorum. Kahverengiye tabii ki. Bunda bir şey yazmışım arkasına galiba. Kendi rengine boyasak olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Bazı resimlerde kendi rengine boyadığınız zaman çiğ duruyor resim. Hoş durmuyor yani, asil durmuyor. Şimdi bunun formu verme şeklini göstereyim. Bakın antenine. Bu ön tarafı. Şu aralarını da boyayalım. Evet, şimdi ne yapacağım? Şu güve kısmının olduğu yeri bakın cımbızla yükselteceğim. Şöyle. Şu. Yani şu güvenin olduğu yer. Şurası çukurlaştı. Bu taraftan bakınca çukur tabii. Bu taraftan bakınca tümsek. Şimdi kanatlarını da şöyle elimle form veriyorum. Bu. Şu. Hemen silikonu alalım. İsterseniz birkaç tane yapıştırın ama buna da fazla böyle e, kelebek gitmez, yakışmaz. O yüzden yani bu kısmını bastırıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Ben bunu yapıştırmıştım. Hadi biraz daha yaprak falan yapıştıralım. Yani yaprakları çok kestiniz diye yaprakların hepsini yapıştırmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben sadece biraz yaprakları bol olsun istiyorum. Bu kadar.
Şimdi bazı yerleri kapatıyorum. Bakın buraya da bir yaprak koyalım. Kötü görüntü kaybolsun. Şimdi şu kısmını da yaptık mıydı? Tamam olacak. Hatta bakın bu kısmını başka bir yaprakla da kapatabilirsiniz. Aman hocam onunla uğraşmam ben derseniz bir çiçek daha yapıp şu kısmı bir çiçek koyabilirsiniz. Tamam mı? Ama ben yine de size göstereceğim. Bunu şuraya koyalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Bakın yerleştirme çok önemli. Şimdi bunlardan bakın fazla yapmıştım. Biraz fazla olmuş. Hatta şunu iki tanesini birleştireyim şöyle. Üç tanesini birleştireyim. Üçünü bir yere yapıştırayım. Bir yer bulayım. Silikonlayayım üçünü de aynı anda. Neresi olabilir? Burada yok mesela. Altına yerleştirebilirim üçünü de. Yapıştığından emin oluyorum ve çiçeklerin üzerine örtmemesi için azıcık şöyle bu tarafa kaydırdım. Şimdi arkadaşlar hani şunun altında görünen silikon var demiştim ya, şurası bakın. Şunları bir alayım kenara. Şöyle kaldıralım. Heh, şurası bakın. Ben de ekrandan göreyim. Heh. Şu kısmının olduğu yer. Orayı ne yapalım biliyor musunuz? Şu yapraklar var ya. Şu yapraklarla kapatayım ben orayı. Kapatma yapalım. Ne yapacağım? Buraya yaprak yapıştıracağım bakın üzerine. Şöyle alıyorum. Bunun üzerine şöyle görebiliyor musunuz? Şuraya yaprak yapıştıracağım. Buraya. Hocam orayı kimse görmez. Ben biraz titizim arkadaşlar. İyice böyle hani silikonun görünmemesini istiyorum. Resmimin güzel durmasını istiyorum. Evet, oraya birkaç tane daha yapıştırayım. Yaprak. Bunu ben Facebook'taki üç boyutlu kağıt resim tutkunları sayfama atacağım. Oradan resimlerini atacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz detaylarına. Tamam mı? Şimdi artık ben e, geri kalan kısımlarını, yaprak kaldı birkaç tane, birkaç tane şey kaldı. Şunu mesela buraya koyabilirim. Şu iki tanesini alayım. Hatta ortalarda çok yok. Ortalara mı koysak, ne yapsak? Bundan. Hatta biraz şu tarafa da koyabilirim. Böyle.
Bir bakalım. Silikonu sürelim de onu bir yer buluruz. Şurası bakın. Şu kısmı çiçeğin şu arka kısmından elimle şöyle bastırıyorum. Sap kısmının olduğu yere yapıştırdım. Çok da güzel durdu. Harika. Evet, şimdi gelelim şu kısma. O kısım için doku kalemimizi alalım. Bakın şurada bir, iki, üç tane aşağı inen var. Hemen ona doku kazandırıyoruz. Onu bir kenara alayım. Üçünü birlikte alacağım arkadaşlar. Hatta akıl oyunu yapacağım. Bakın şu var ya, şu bölüm. Onu bile alacağım. Nasıl alacağım? Ayrı ayrı da alabilirim. Yani bunu buradan böyle paylı tek, bunu buradan böyle paylı tek. Hepsini tek tek de alabilirim. Hiç gerek yok. İşte bunlar akıl oyunu. Bir de şunu alacağım. Bunu da tek alabilirim. Ama ben buradan geleceğim. sıfır sıfır kopartmayacağım. Buradan böyle. Buradan kopartmayacağım. Sadece form vereceğim. O kısmını alacağım. Şu var bakın. Onu da yapmadık. Onu da sadece yapmamız gereken buradan böyle gelin. Şunun altına girmiş. Azıcık şöyle gelin. Yaprağın altından. Bunu da buradan alacağım. Orada gerçi yaprak koymuşum. Bakıyorum. E, çok da görünmüyor. Yani dediğim gibi birebir aynı olması şart değil. Ama hani sizin de e, görmeniz açısından bunu yapmak zorundayım. Yapayım ki siz de ona göre çalışmalarınızda e, bir fikir olmuş olur. Evet, şuradan gidiyorum. Kopardım. Bakın buraya geldim, döndüm. Buraya sıfırlıyorum. Arasını açtım. Şu. Hemen boyayalım. Yapıştıralım. Form verelim. Çok zor değilmiş değil mi arkadaşlar? Yani ne kadar ilginç bir şey arkadaşlar. Şimdi bana insanlar diyor ki sen nasıl gösteriyorsun bunu internette? Neden başkasının ekmeğine yağ sürüyorsun? Ne kadar ilginç bir şey ya. Yani insanlar internetten bir şey, bir sanatı öğrenmek için vızır vızır arıyorlar. Ya şunu da bulamıyoruz. Bakın şöyle de form verdim. Bulamıyoruz, bunu da kimse göstermiyor diye yakınıyorlar. Tamam mı? Bulduklarında seviniyorlar. Ama kendi işleri olduğu zaman, yani kendi işini yapan birisi böyle bir yayın yaptığı zaman da e, topa tutuyorlar. Yazık. Herkesin ekmeği ayrıdır.
Bakın bunu buraya bir yapıştıralım şöyle. Herkes, hani güzel bir laf var. Herkes yüreğinin ekmeğini yer. Kaldı ki ben öyle vızır vızır da ders gösteremiyorum, görüyorsunuz. Keşke oturup da gösterebilsem. Ben seviyorum çünkü çalışmayı. Evet, yapıştırdım. Şimdi bunun üzerinde halat var. O da artık sağlam şey kalmadı elimde. Şu var arkadaşlar. Şu bir, iki o var. Bir de ondan önce şunu yapalım. Hani şunu doku kazandıralım demiştim. Onu da yapalım. Şu kısmını, hani çiçeğin şu kısmını şöyle. Ona da bakalım elimizde doku verebiliyor muyum? Evet. Halat kısmının olduğu yere doku verelim. Sanki dünyanın sırrıymış gibi. Neden öğretiyorsun? Bilgimin zekatını veriyorum. Bu kadar basit. Siz de verin arkadaşlar. Siz de öğretin. Kıskançlık yapmayın. Fesatlık yapmayın. Siz de öğretin. Belki birilerinin işine yararsınız. Duasını alırsınız. Evet. Bakın bunu buraya böyle yerleştireceğim. Ama onun üzerine tabii şu var. Şu var bakın. Şöyle ters çevireyim. Şu var. Bunu ben buradan çıkartabilirim de tekrar üzerine de yapıştırabilirim. Ama ben tekrar üzerine yapıştırmak istemiyorum. O yüzden azıcık şöyle kaldırıverdim. Sonra tekrar yapıştıracağım. Kaldırayım şöyle. Evet. Bunun altına da minnacık bir silikon. Orayı tekrar yapıştıralım geri. Ne kadar yavaş yaparsanız o kadar algılayarak gidersiniz arkadaşlar. Hiç acele etmeyin. Evet, buraya da yapıştırdım. Şimdi şu iki tanesi kaldı. Onu da yapalım hemen. Bir tane sağlam kalmış mı bakıyorum. Sağlam var. Evet, şu ikisi. Şu ve şu. Hemen dokusunu kazandıralım. Hocam diyeceksiniz elinizde kazandırıyorsunuz. Evet, çok e, çünkü bir kağıdımız sert biliyorsunuz. Böyle yumuşak bir kağıt değil. Şuralarda detaylar var. Bakın bu var, bu var. Onları da yapıştırabilirsiniz isterseniz. İstemezseniz zor gelirse e, dediğim gibi oraya bir şey yapıştırabilirsiniz. Bir yaprak, bir çiçek yapıştırabilirsiniz.
Ben bunu da çıkartalım. Şunun altından azıcık payla şu kısmını çıkartıyorum. Diğer halatın. Hani de çok meşhur ya şimdi jüp, jüt ipler, jüt. Bunlar jüt ip mi, halat mı artık neyse. Aslında çoğunuz e, eminim benim e, finali beklemeden birçoğunuz neyi ne yapacağınızı algıladınız ve yaptınız, bitirdiniz bile belki. Çünkü ben olsam kızardım şimdi. <laughs> Doğruya doğru. Ya bir YouTube kanalı açmış, bir şey yapıyor. iki hafta, üç hafta ara veriyor. Siz de haklısınız. Ama arkadaşlar gerçekten e, vakit bulamıyorum yapmaya. Ciddi söylüyorum. E, bazen aşırı yoruluyorum. E, ritim bozukluğu var bende dediğim gibi. Kalp ritim bozukluğu var. Kalbim böyle tık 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 tık. Sultan Hoca, Sultan Hoca ben buradayım diyor. Hissettiriyor yani. O yüzden çok yorulduğum zaman kendime vakit ayırmam gerekiyor. Beni de o konuda mazur görün lütfen. Ben bunu da yapıştırdım. Dediğim gibi üç boyutlu kağıt resim tutkunları sayfama bunu atacağım arkadaşlar. Oradan resimlerini izleyebilirsiniz. Görsellerine yakından bakabilirsiniz. Büyüte büyüte. Hoş geldiniz küçük hanım. Hoş bulduk desene, kendi kendime konuşuyorum zannedecekler.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. <laughs> Komşum, komşum geldi de akşama yemek yiyeceğiz beraber.
Yani ses çıkmasın diye.
Evet, evet arkadaşlar, şöyle biraz kaldıralım bakalım. Allah'ım, Allah'ım. Bakın, yanlardan bakın. Şurayı biraz daha kapatabilirim. Gerçi görünmüyor arkadaşlar baktığınızda. Bakın şurada mesafe var. Bu mesafe isterseniz şöyle indirebilirsiniz. İster kalkık yapabilirsiniz. O size kalmış bir şey artık. Aman da aman kelebeklerimize de. Bunu yapıştırmıştım ben. Kurumuştu önceden. Az öncekini yeni yapıştırdık. Şöyle biraz havaya kaldırayım da oradan izleyin. Öyle bakalım. Masamın üstünün dağınıklığına bakmayın artık. Unuttuğumuz bir şey yok galiba. Şimdi ben bunlara biraz daha yaprak ekleyeceğim. Biraz bu e, o beyaz e, gelin çiçeklerinden ekleyeceğim. Bunlara gelin çiçeği diyorlar arkadaşlar. Şunlara. Çiçekçilerde bunlar böyle satılıyor ya, böyle bazıları yuvarlak yuvarlak oluyor, oluyor. Benziyor ama bu gelin çiçeği değil. Yani benziyor ama değil. Onlar daha yuvarlak oluyor. Bakın. Şöyle bakın. Biraz daha ekleme yapacağım. Yaprak eklemesi yapacağım.
Şuradaki düşen yaprağı biz koyduk biliyorsunuz. Yani taşlar da çok güzel durdu. Şöyle biraz bakın, karşıdan bakın. Bu da güzel durdu. Şöyle alttan bakalım. Şu kısmı işte dediğim gibi. Burası kalkık duruyor ya. Azıcık şunu ben biraz indirebilirim. İndirmeyebilirim de artık. O bana kalmış. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Kolay gelsin. İyi günlerde kullanın.